Esselamu Aleyküm. Cümleden hayırlı günler sevgili izleyenlerim. Evet, bu arımız 20 çıtalı bir arı. Hatta 17 çıta, 20 çıta da yok ama arı sıcaktan, yani bunaltıcı sıcak var bildiğiniz gibi. Arı tamamıyla aşağıya doğru sarkmış, dışarıya kümelenmiş sıcaktan dolayı. Arımız tabii ki yerden de bayağı yüksekte. Fakat bu arımıza acilen 3. katı vermemiz lazım. Normal kabarmış çıta varsa vermemiz gerekiyor. Yoksa bir de yine 3. katı vermemiz gerekiyor ki arı rahat etsin. Yani boşluk bulsun biraz. Sıcaktan dolayı bunalmış hayvan. Ve bu şekilde her türlü kurbağadır, kirpidir, arımızı yiyebilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Çünkü ne kadar yükseğe bıraksak da arımızı aşağıya doğru sarkmış, kümelenmiş. Bu bilgiyi de paylaşmak istedim. Cümleden hayırlı günler.